Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün P U B G Mobile oynuyoruz her zamanki gibi. Bugün değişiklik vardı. Bugün uçak şeyi oldum. Uçak lideri oldum arkadaşlar. altmış iki rütbeyle. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Şöyle geçelim hemen. Hocam güzel şeyler ver lütfen, silah silah. Güzel güzel verdi. U M P, Uzi. Bakalım ne yapacağız bugün, kaç kill alacağız? Tahminleri alalım arkadaşlar hemen yorumlara. Şöyle A K'yi alalım hemen. Şöyle gel baba, gel baba. Bakalım. Adam var mı? Bizim buraya adam atlamış herhalde. Ben direkt adamlara rushlayacağım. Zaten üç kişi var ya. Aga böyle oyun mu olur aga? Aga böyle oyun mu olur ya? Adam var. Ses. Aha. Yat. Yat aşağı. Güzel. İlk killimizi aldık. Şöyle bakalım adamda ne varmış. A C. Güzel, ben A C'yi çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden A C'yi alacağım. A C otuz iki. Bir kişi kaldı zaten. Kimse atlamamış ki buraya. Direkt şu ortadaki loot'u alıp gitmem gerekiyor aslında benim. Ve arkadaşlar orta açıldı şöyle. Direkt sis atıp rushlasam ortaya güzel olur. Zaten bir kişi kaldı, o da nerede bilmiyorum. Hiç ses vermiyor. Şöyle direkt ortaya alacağım. Gel baba.
Marked a location.
Aha, sis bombamız yokmuş. Aha, buldum vallahi iki tane. Arkadaşlar şöyle sis bombasını aldım. Şöyle atacağım direkt. Vallahi biri varsa da ben alacağım, ortaya gideceğim vallahi. Kimse hiç ses vermiyor arkadaş. Vallahi kötü atmışım biraz da ama alacağım ortayı. Şöyle alalım ortayı. Ve ortamızı alıyoruz. Bir kişi kala ortayı alıyoruz. Şöyle aldık. Güzel. Aga ver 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 ver, hızlıca ver, hızlıca ver. Aga çift P doksan çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Hop at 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 at, direkt al al. Al bütün mermilerini.
Arkadaşlar
Ben şöyle lootumu yaptım zaten. P doksanımı aldım. A C otuz ikimi aldım. Başka da zaten iki tane, bir tane daha adam gelmiş şimdi. Ama zaten kimse olmadığı için. Aha dur, bir ses verdi. Aga biz tam giderken ses verdi ya. Neyse arkadaşlar ben şöyle çıkışa basacağım. Zaten göstermiyorlar. Bir kişi kalmış. Herkes çıkmış şöyle.
ve arkadaşlar
Arkadaşlar Mitse'ini atlattı. Bakalım ne yapacak. Aha adam var. Adam var çatıda. Aşağı atladı. Aha atlamış. Aga şu adam var önde. O adama ne yapabiliriz? Şöyle bir tane bomba deneyelim. Allah arkadan. Öbür adam aşağı atlamış zaten. Bir tane daha adam var. Arkadan bana sıkıyorlar. Aga araba var.
Yattan aşağı. İşte bu be. Alanda öldürdüğüm alanda bir daha öldürdüm. Yes be. bir versus iki güzel. Onların da adamları var, daha bitmediler. Bir tane daha adam var orada. Daha bitmedi bunlar. Bunlar kesin dört kişi var ya. Güzel aldım oradaki. Şöyle bir bomba atacağım. Hadi lütfen. Patla lan. Pat, ah be. Şöyle bir molotof atayım.
Marked a location. Marked a location.
Şöyle molotof denedim. Tuttu mu? Yok, çok kötü. Aha yandı. Vallahi yandı. Adam kendini kaldırmış herhalde, yandı. Of çok iyiydi lan. Of şurada kaç kişi? beş kişi öldürdüm oradan. Herhalde, ya da dört kişi. Arkadaşlar ben şöyle adamlar araştıracağım. Neredesiniz bro? Gelin, bana sıkıyordunuz, bir şeyler yapıyordunuz. Aga şu vatozu alayım mı? Dur şu vatozu cepleyeceğim. İki tane vatozum olsun. Hop şunu depoladım. Bunu da süreceğim arkadaşlar. Şöyle hemen rushlayacağım adamları. Şu önlerden bana sıkıyorlardı. on sekiz kişi var zaten. Aha. Sonunda buldum adamları ya. Kaç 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 kaç. Arkadan da sıkıyorlar. Arkadan da sıkıyorlar. Oraya şey attı. Çık buradan, çık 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 çık. Sağlı sollu sıkıştırdılar ya. Oğlum insan mısınız siz? Oha oha. Bunlar dört kişi var ya. Arkadaşlar bir havada cam basayım, ondan sonra rushlayacağım şunları. Aha orada. Yat aşağı. Aa arkadaşı.
Yat aşağı sen de. Daha geliyorlar. Yat aşağı sen de. Hadi bir vs dört mü geliyor? Yes be! bir vs dört be! Müthiş aldık bir vs dördümüzü. Yatın lan aşağı.
Head toward this point.
İşte bu be. Attık bir vs dördü ya. Yet yaşasın be. İşte bu. Direkt dalacağım adamlara. bir vs dört çok şey attık. Yat aşağı. Biraz zıplayacağım seni. Şu önde bot vardı, ona gideceğim.
Arkadaşlar bro.
Neredesin bot? Oha! Şurada bir yerde biri var ama. Neyse. Şu öne bakacağım. Şurada fena fight dönüyor. Aa, gördüm. Gördüm. Aha, burada. Yat aşağı, güzel. Güzel be, işte bu. bir vs iki. on üç killimiz var. Direkt rushlayacağım herkese. Of, çok iyi oynuyoruz ya. Arkadaşlar şöyle hemen devam edelim. M yediye mermi aldım, şöyle gidiyorum. Adam var mı? Aha. Aha var, vallahi var. üç kişiler. Yat aşağı. Canım şurada. Yes be. Yatın lan aşağı. Yes be. Of arkadaşlar. Müthiş bir win alıyoruz be. İşte bu be. İşte bu, işte bu, on altı kille. Of.
Arkadaşlar var ya, bu bizim hakkımız, bu biz, bu win bizim hakkımız arkadaşlar.
We are number one.
bir vs dörtler, bir vs üçler, bir vs ikiler havada uçuştu resmen arkadaşlar. Sonuçlara git diyoruz. Bakın devam ediyorum. Şöyle on altı kill'imiz, bin dokuz yüz altmış yedi hasarımız var arkadaşlar. Ve şöyle göstereyim. Otoriter dörtlü öldürüş ve üçlü öldürüş madalyalarımız var arkadaşlar. Arkadaşlar müthiş bir maç oldu. on altı kill'le bin dokuz yüz altmış yedi hasarla. Of, fena bir maç oldu arkadaşlar. Bu maçı kaçırmayın derim. Otoriter dörtlü öldürüş var. bir vs dörtler, bir vs üçler, bir vs ikiler havada uçuştu resmen. Vallahi çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Umarım siz de bu maçı beğenmişsinizdir. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.